Hocam konumuz normal doğum, yani vajinal doğum.
Midedeki ekşime, yanmanın bebeğin saçıyla hiçbir ilgisi yok. Ben bu yumurtlamak istemiyorum. Hayır, ama erkekler torpilli. Ne kadar büyük karın o kadar iyi bebek. Doğumu ne başlatıyor hala bilmiyoruz. Sevgili hanımefendiler, ilk doğumunuzu yapacaksanız panik olmayın. Önce açıklık gelmez. Asla normal doğum yapan kadınlarla çok konuşmayın. Bir kısmı erkeğin askerlik anısı gibi. Bu kadınların hele insafsızları doğumu abartarak anlatırlar. Öyle bir sancı ki ateşe düşüyor sıcak. Öyle bir şey değil, öyle olsa ikinci çocuklar, üçüncü çocuklar olmazdı.
Öncelikle hoş geldiniz Tamer Hocam.
Hoş bulduk.
on beş bin doğum yaptırmış bir doktor olarak on beş, on beş bin sekiz, on beş bin sekiz doğuma tanık olmuş biri olarak herhangi bir doğum var mı böyle en çok bunu unutamıyorum dediniz?
on beş bin sekiz oldu. O kadar çok anı var ki ben kişisel olarak jinekoloji masası diye bir kitap yazmaya çalışıyorum. Bu anılarım da yer alacak. Bir tanesini söyleyeyim. Bir Karadenizli hastaydı. Hatta iki tanesini söyleyeyim. Ve muayene ederken bütün kimyası değişiyordu. Tuşe yapıyorduk. Tam doğumda yaklaşınca belli aralar bakmamız lazım. Tam şöyle yapıyordu. Yanıyorum diyordu. Elimi çıkarıyordum. Rahatladım. <laughs> Tekrar muayene yapıyorum. Yanıyorum. Rahatladım. Yani onu o doğuma gidene kadar sürekli o muayenelerini yaşadığımız için kadın mütemadiyen yanıyorum rahatladım. En son bebek çıkınca tamamen rahatladım gibi demişti. Öyle Karadeniz'de bu arada ben de Karadenizliyim. O aksanla. <laughs> Hatta bir Lazım var öyle. Bir ikincisi de onuncu doğumuna hastaneye gelen bir hasta vardı. O da bir Kürt vatandaşımızdı. O da Türkçe hiç bilmiyor. dokuz tane doğumu evde yapmış. onuncuya hastaneye gelmiş. Çünkü eşi personel olmuş. Kadın da geldiğinde e ben şimdi ona ıkın diyorum. Kürtçe bilmiyorum. Ikın, it, hadi falan diyorum. Kadın böyle duruyor. Artık onuncu doğum ya, ağrılar hiç etki etmiyor. Böyle duruyor. Yani hani kadının yüzü böyle acı duyar ya. O böyle bakıyor. Şimdi ben de diyorum ki kadına empati yapıyorum. Diyorum ki ya bu ben hastaneye geldim, doğum yapacağım. Eğer doğumu hastaneye bir de ıkınacaksam niye buraya geldim? Ya bir şeyler yapsınlar artık, ben yatayım doğurtsunlar onlar gibi düşünüyor diyorum. Ikın ıkın falan yapamadım. Sonra bir kıdemli asistan abi dedi ki işte zor ki dedi ya da beyaz seni böyle bir Kürtçe kelimeyi artık öğrenmişler onlar. Ben de öğrenmiştim ondan sonra. De, de, deyince kadın birden ıkınmaya başladı. onuncu doğum ya, birden hızla geldi. Bu sefer ben durdurmayı <laughs> nasıl duracağını söylemeyi unutmuşum. Tamam bir dakika falan filan diyorum, kadın yüzüne böyle kumut almış hemen ıkınmaya başladı. Sonra geldi o stop dedi. O zaman durdu. Bu iki doğumu unutmam.
Çok iyiymiş gerçekten. Çok iyi hikayeler. on doğumda yani zormuş yani bir kadın için. Su geldikten sonra o doğum ne kadar hızlı gerçekleşiyor? O gördüğümüz sahneler gerçek mi? Hemen mi oluyor? Arada gerçekten bir rahatlık, bir vakit var mı? Onu merak ediyorum.
İzlediğimiz sahneler çoğunlukla gerçek değil. Çok iyi bir soru bu. Çünkü öyle zannediyorlar. Yetişemeyiz, mesafe var falan. En hızlı doğum eylemi partus Doğum demek. Partus precipitatus diye bir şey var. Çok hızlı gerçekleşen doğum. Hatta bir deyim bile vardır. Fırlama bebek. Tabir var ama dört saatten önce veya dört saatin altında olan eylemler için. Yani en hızlı eylem bile hele ilk doğumlarda sekiz saat ortalama sürer. Yani dört ila on iki saat sürer. Filmlerdeki gibi su geldi, sancım var, ay ay doğuruyorum deyip böyle takside, yolda falan doğum olmaz. beşinci doğum olunca, yedinci doğum olunca takside, asansörde, evde doğum gerçekleşebilir. Ama ilk doğumlarda böyle bir şey söz konusu değil. Onun için böyle panik olarak değil, arabaya bindiniz. Belki o ritüel olur onu yaşamak koca içinde. Doğuma giderken böyle sağ şerite gidip karım doğuruyor deyip polisten ceza yememe rahatlığıyla da araba kullanması olabilir. O yüzden zamanınız var. Sancı varsa su ve kanama da ise mümkün olduğunca çabuk gitmek lazım. Pedikürümü yapayım, manikürümü yapayım, duşumu alayım değil. Onları sonra da yapsak olur. Kıyafetler güzel görünme çabası, doğumu çünkü anılarda kalıyor. Birçok doğumda fotoğraflanıyor, görüntüleniyor. Yıllar sonra da bakılıyor. Artık kimse de yedi doğum, sekiz doğum yapmıyor. bir iki doğumla sınırlıyorlar. O yüzden o anın özel olmasını anlıyorum ama buralarda su ve kanama da mümkün olduğunca çabuk. Mümkün olduğunca çabuk derken hemen dört bile paniklemeden suyum geldi, ben hastaneye gidiyorum demek.
Paniklemeden ama hızlı.
Çünkü su geldikten sonra bile doğum eylemi ortalama yine sekiz.
Peki bu doğum sancıları dediniz biraz önce. Doğum sancılarını anlamak kolay bir şey mi? Anlayabilir miyim?
Hiç değil. Ben bazen <laughs> şunu yaşıyorum. Artık otuz üç yıldır kadınlarla beraber olduğum için kadınlar bazen de uzun süre takip etmezler. İşte Tamer Bey, hani böyle adet sancınız olur ya, adetin ilk günündeki gibi diyor. Ben adet görüyormuşum gibi, ben oluyormuşum gibi, rengi oluyormuşum gibi. Ben de ha evet falan diyorum artık bu kadar. Bunlar şu meşhur olduk ki kadınlarla beraber aynı yolda yürüyoruz ki onları anlayabiliyorum. Ama genel tabir, tarif kuvvetli adet sancısı gibi. Fakat kural değil. Bel ağrısıyla bile doğum olabilir. Veya karnınızın üst kısmı ağrabilir, buralarınız ağrabilir veya kasıklar ağrabilir veya dediğim gibi bu bölgedeki herhangi bir ağrı doğum ağrısı olabilir. Peki nasıl ayırt edeceğiz? İki şey önemli. Şiddeti de önemli. Bazı kadın var, sancı neredeyse hiç hissetmez. Öyle aşağı baskı oluyor diye gelir, iki saatte doğurur. Bazı kadın ortalığı ayağa kaldırır ama doğumu çok daha geç olur. Şiddet önemli, yer önemli. Ne önemli? Süresi ve sıklığı. Giderek yaklaşan aralar olması lazım ve süresinin de giderek uzaması lazım. Yani on yedi dakika, on beş, on iki, sekiz gibi yaklaşıyor. sekiz saniye, on saniye, on üç saniye gibi gidiyor ve bunlar tamamen gelişigüzel, randomize. Yani illa belli dakika tutmamıza gerek yok. Burada babalara görev bırakalım. Onlar da çünkü çok kolay baba oluyorlar. Onun için bari eşlerini sancıları başladığında kaç dakikada bir olduğunu tutun ve kaç saniye sürüyor onu yazın. Bunlar giderek yaklaşıyorsan artık o doğum ağrısı. Neden bunu söyledim? Çünkü yarım saat, iki dakika gel, iki dakika geldi, sonra ya bir saat gel. Bu doğum ağrısı değil. Panik olmaya ve hastaneye gitmeye gerek yok. Artık beş dakikada bir oldu ve en az otuz saniye sürüyorsa bu doğum ağrısı. Ve doğum ağrısı parabol şeklinde, yani dağ çizerdik ya küçükken. Böyle dağ çizdiğiniz gibi düşünün.
O dağ gibi başlar, yükselir, yükselir, pik yapar, sonra azalmaya başlar.
Azalıyor.
Dayanılmaz bir ağrı değildir. O yüzden normal doğum düşünen hanımefendilere seslenelim. Asla normal doğum yapan kadınlarla çok konuşmayın. Bir kısmı erkeğin askerlik anısı gibi bu kadınların hele insafsız anları doğumu abartarak anlatırlar. Öyle bir sancı ki ateşe düşüyor sıcak. Böyle bir şey değil, öyle olsa ikinci çocuklar, üçüncü çocuklar olmazdı. Tolere edilebilen bir ağrı ve maksimum kırk beş saniye sürüyor. Dolayısıyla onun piki de beş saniye, on saniye. Bunu her annenin tolere edebileceğini düşünüyorum. Kaldı ki ağrısız doğum var ve onun için de böyle korkutmaya gerek yok.
O zaman hangi kadının neresinin ağrıyacağını aslında öngöremiyoruz.
Kesinlikle.
Bilemiyoruz yani o son ana kadar, gerçekten o ağrı başlayana kadar bilebiliriz diye bir şey yok.
Kesinlikle. Tamamen öyle. Onun için de yönlendirme de doğru değil. Yani şurada ağrırsa gel de burada ağrırsa gelme değil. Ama süre ve frekans konusunda yönlendirmek lazım.
Peki doğurmadan önce, yani bu süreçten hemen önce
Ve pardon, o arada da ağrı hiç yok. Yani o parabol oldu.
az ağrı var ve çok değil.
beş yok. Evet, o değil. beş dakikası, on dakikası o arada hiç ağrı.
Kesiliyor ağrı yani. Epidural herkese yapılabiliyor mu?
Herkese yapılabilir. Neredeyse herkese diyelim. Kimlere yapılamaz onu söyleyelim. Kanama pıhtılaşma bozukluğu olanlar. Çünkü omurilikteki sinirler uyuşturulduğu için kanama pıhtılaşma bozukluğu yapılamaz. Çünkü orada kanama riski vardır. Bir de şekilsel bozukluğu olan, omurga aralığına girilemeyecek şekilde kamburluk ya da omurga bozuklukları olan.
Aslında çok kısa bahsettiniz ama normal doğum sonrasında vajina ne zaman kapanıyor? Nasıl, ne zaman kendine geliyor?
Yaklaşık aslında lohusalık süreci yeterli bunun için. kırk gün eski haline geliyor ama bir haftada bile o doğumdan sonraki şişlik, yangı, kesiden, epizyotomiden dediğimiz kesiden kaynaklanan e, sorunlar çözülüyor. Vajina neden? Çok iyi kanlanan bir organ. Dolayısıyla çok iyi kanlandığı için çok çabuk toparlanıyor. O yüzden normal doğum yaptığın zaman vajina paramparça olur, bir daha da eski haline gelemez. Çok doğru değil. Tabii ki e, tamamen eskiye dönemez ama önemli ölçüde geri dönüş olur.
İki doğum arasında annenin sağlığı açısından ideal olarak kaç yıl olmalı?
Annenin sağlığı açısından hiçbir ara vermeye bile gerek yok. Kadınlar demin dedim ya, böyle robotize, mekanize bir vücut yapıları var. Doğumu yaptıktan sonra kırk günde eski hale geliyor ve yumurtalıklar çalışmaya başlıyor. kırkıncı günden sonra hamile kalma şansını vücut tanıyor ona. Emziren kadınlarda süt hormonu prolaktin yükseldiği zaman adeti kesebiliyor ve döngüyü durdurabiliyor. Rahimi de ince tutuyor.
Süt koruyor dedikleri aslında.
Dedikleri bu. Ama bunun da tabii garantisi yok. Nereden biliyoruz? Şu anda mutlaka bizi izleyenler arasında araları bir yaş olan kardeşleri ya da kuzenleri olanlar vardır. Bunlar süt koruyor yalanının mağdurları diyebiliriz. Öyle bir şey yok. Garanti değil, korumaz. Ve vücut hemen yeni bir doğuma, gebeliğe hazırlanabilir. Normal doğum yaptıysa da zaten hiç engel yok. Sezaryanda da engel yok. Günümüz koşullarında alt segmentten kesi olduğu için sezaryen de hemen doğurabilir. Ama anne sağlığı açısından hiçbir engel yokken pedagojik açıdan bir annenin çocuğa performansı açısından en az bir yılını, hatta ideali iki yılını bebekte geçirmesi lazım. Yani ikinci gebeliği en erken bir yıl, daha ideal iki yıl ama en geç de ikinciyi düşünüyorsak dört yıl içinde Yapmalı. Çünkü kardeşler arası farkın da çok açılmaması lazım. Yani bir çocuğunuz sizin şimdi on beş yaşında ikinci çocuğu yapıyorsunuz. Onlar kardeş gibi büyümezler. O çocuk büyüdü, ilk kendini bitti altı yaşında. Abisi ya da ablası yirmi bir yaşında üniversiteyi bitirmek üzere. Hiç o yaklaşım olmaz. O da pedagojik açıdan kardeşler arasında üç dört yaş olması ideal.
Şunu da soran çok oluyordur bu konuda. Özellikle normal doğumdan sonra sonuçta bir ameliyat olmadığı için işin içinde ne zaman cinsel ilişkiye tekrardan başlayabilir, girebilir? Yine lohusalıkla mı alakalı?
İkisi de yani hem sezaryen hem normal doğumda kırkıncı güne kadar. Çünkü rahim boşalmaya devam ediyor ve kan gelmeye devam ediyor. O yüzden ilişki teknik olarak olabilse de enfeksiyon riski olduğu için sorun olabilir. Mesela menstruasyon sırasında da ilişki yasağının nedeni rahim ağzının açılması. Kadınlar çok iyi korunuyor. Şimdi beyin kafatasımızın içerisinde, kalp göğüs kafesimizin omurilikte omurga kanalı içinde. Kritik organlar harika korunmuş. Erkeklerde testis, penis meydana, kadınlarda yumurta, rahim, pelvis dediğimiz leğen kemiğinin içi iyi korunuyor.
Yine iç, içeride ve koruyoruz. Evet.
Artı vajina var, artı kızlık zarı, işte ilişki başlamadan önce aslında onun da mantığı himen dediğimiz şey. Koruyuculuk. Ee, açıldıktan sonra vajina uzun bir organ. Ondan sonra rahim ağzı demin söylediğim açılan rahim ağzı hem uzunluğuyla hem de kapalılığıyla kadının rahimini ve iç organlarını koruyor. Çünkü orası karın boşluğuna kadar giden bir yer. Ve rahim ağzı aynı zamanda o ikiz gebelikleri, üç yüzleri, dört yüzleri, dört kilo, beş kilo bebekleri taşıyor. Sırtında yük gibi. Onun için çok kritik bir organ rahim ağzı ve bu nedenle de o rahim ağzında yük bindikçe, doğum eylemi başladıkça incelip açılmasıyla doğum oluyor. Yani çok parametreli bir iş. Onun için de kadınlar iyi koruyor organlarını. Panik olmasınlar. Sistem onlara hizmet ediyor. Bir yandan her ay gebelik için hazırlama, nasıl söyleyeyim, bedelini ödetirken evet, evet, iyileşme de hızlı oluyor.
İyileşme de iyi o yüzden diyorsun.
Oralar iyi kanlandığı için çabuk dönüyor. İlişkide de rahim ağzı açık olduğu için adet sırasında ve lohusalık döneminde enfeksiyon riski olduğundan yasak. Yoksa başka bir nedenle değil.
Peki düşük konusuna gelirsek, düşük yaptıktan sonra yeniden gebe kalabilmek için beklemek gerekir mi ya da ne kadar beklemek gerekir? Belli bir net bir süresi var mı bunun?
Aslında yok. Eskiden var zannediliyordu. Hatta şu tabirle açıklama yapılıyordu. Rahimi dinlendir. <laughs> Hiçbir organ dinlenmez ve karaciğerimi dinlendireyim. Dur yatarken midem dinlensin, sindirim yapmasın. Sen söz geçiremiyorsun. Yumurtalığına bile söz, yumurtalığınıza bile söz geçiremiyorsun. Ben bu ay yumurtlamak istemiyorum deyin bakalım. Bizi izleyen bekarlar, ileride evlenmeyi düşünenler. Her ay vücudunuz gebelik için hazırlık yapıyor. Ben bu ay yumurtlamak istemiyorum. Hayır, ama erkekler torpilli. O yüzden erkeklerin bu konuda kadınlara çok anlayışlı davranması lazım. Erkek ancak üremek istediği zaman, ilişkiye girdiği zaman sperm veriyor. Kadın ayda bir kere. Onu istese de istemese de oluyor. İstediği zaman olmuyor, istemese de oluyor. Böyle bir saçmalık var. Organizmanın defektlerinden biri. Ama kadının bu kontrolsüzlüğü, rahim vesaire de Devamlı çalışmasını engellemiyor. Yani deminki soruya dönecek olursak, düşükten sonra rahim altı ay ben biraz dinleneyim de gebelik gelmesi yapamıyor. Zaten vücut gebelik için hazırlık yapmaya devam ediyor. O yüzden bu dönemde korunma zorunluluğu yok.
Bir tedbir almak gibi bir şeye gerek kalmıyor.
Hiçbir şey yok. Hemen düşük yaptıktan sonra gebe kalabilirler. Hatta deriz ya, sevgilinden ayrılınca hemen yeni bir sevgili olsun ki <laughs> onun acısı kalmasın. Bir gebelik kaybolunca hemen yeni bir gebelik olsun ki onun üzüntüsü kadının cesaretini kırmasın diye. Onun için yeni düşük yapanlara buradan seslenmiş olalım. Hiç moralinizi bozmayın. Ama bir düşük yapan kadın eskiden üç düşükten sonra bazı tedbirler alıyordu. Sonra ikiye indirildi. Ben kişisel olarak ki bazı hekimler yine bir gebelik kaybından sonra da bunun annenin vücudunun kabul etmemesi dediğimiz pıhtılaşma bozukluğu hastalıklarıyla bağlantısı olabileceğini düşünüp tedbirler alıyoruz. Kan sulandırıcı ilaçlar kullanıyoruz. Bir takım eksik mineralleri takviye ediyoruz. Folik asit miktarını sıfır nokta dörtten sıfır nokta sekiz miligrama yükseltiyoruz. Eğer bebek kromozom anomalili olduysa bunların bir önemi yok ama onu ayırt edemiyorsak, test yapmamışsak öbür tedbiri de alalım sekiz haftaya kadar zaten. Bunlar zarar veren ilaçlar değil, bir takım mineraller, vitaminler. Covid sürecinde kan akışmazlığı çok arttı. Ona da iyi gelen ilaçlar. O yüzden bir düşük bile olsa hekiminizden tedbir almayı düşünür müsünüzü sorgulayın.
Aslında bir sonraki sorum buydu. Tekrarlayan gebelik kayıplarında, yani birden fazla olduğu zaman neler yapılabilir? Burada aslında sizin dediğinize göre mutlaka bir medikal destek alabiliriz istersek gibi.
Kesinlikle istersek evet, yanlış değil, bir doktor vermedi bu desteği. Sorumlu değil çünkü tıbbi literatür iki gebelik kaybından söylüyor ama izleyicilerimize seslenecek olursak mutlaka hissediyorlardır. Düşük yapan kadının psikolojisi ciddi etkileniyor, travmatize oluyor. Doktor için söylemek kolay. İkinciyi de düşür de ondan sonra bakalım dediğin zaman o düşük süreci sadece bir cümleyle ya da bir kelimeyle ifade edilecek kadar basit değil. Onun gebe kaldığı zamanki duyduğu heyecan, paylaşımları, kendini o havaya sokması, sorun, kalbinin durduğunu görmesi ya da kanamayı yaşaması, kürtaj olması vesaire büyük aşamaları olan bir süreç. O yüzden ikinciyi niye düşürsün? Onu da düşürmesin. O bebek de yaşamayı hak etsin. Hatta şöyle bir şey vardı. Bir Kanadalı adam söylemişti yıllar önce iki binlerin başındaki bir kongrede. Folik asidin önemine değinirken nöral tüp defektlerini engelliyor ve bebek olduğu zaman onun sakat olmasını önlüyorsun. Eskiden Olimpos Dağı'nda işte böyle mitolojik anlamda sakat bebekleri öldüremezlermiş. Böyle majör sakatlıklar olanlar kıyıp öldüremezlermiş ama yanlarına tutmak istemezlermiş. Böyle Olimpos Dağı'nın bir bölümü varmış, bir tepesi. Oraya götürürlermiş, oraya bebekleri bırakırlarmış. Bebekler orada kendinden ölüyormuş. Ve oralarda böyle gö- söylentiye göre bebek cesetleri bulunuyormuş. Küçük küçük yeni. Adam demişti ki sizin hazırlık yapmamanız o bebeği oraya bırakmanız da aynı. Ana rahmine düşen bebek benim için ana rahmine düştüğü anda, sperm yumurta birleştiği anda ben o bebeği annesi doğurana kadar en iyi şekilde bakmakla yükümlüyüm derdi.
Bile bile yani göz göre göre bir şey yapmış.
Sakat bebeği tespit edip anne karnındayken kürtaj yapmak ya da almak da tabii ki günümüzde değerli ama bunun olmasını engellemek çok daha değerli.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Bir sonrakinde sezaryenle de ilgili, epiduralle de ilgili başka sorularımız mutlaka olacak.